Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System. This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel. The time is 8:47 a.m. Current topside temperature is 93 degrees, with an estimated high of 105. The Black Mesa compound is maintained at a pleasant 68 degrees at all times. This train is inbound from Level 3 dormitories to Sector C test labs and control facilities. If your intended destination is a high security area beyond Sector C, you will need to return to the Central Transit Hub in Area 9 and board a high security train. If you have not yet submitted your identity to the retinal clearance system, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be permitted into the high security branch of the transit system. Due to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system. Please keep your limbs inside the train at all times. Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform. In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction. If it is necessary to exit the train, disabled personnel should be evacuated first. Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives.
A reminder that the Black Mesa Hazard Course Decathlon will commence this evening at 1900 hours in the Level 3 facility. The semifinals for high security personnel will be announced in a separate secure access transmission. Remember, more lives than your own may depend on your fitness. Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team? Immediate openings are available in the areas of materials handling and low clearance security. Please contact Black Mesa personnel for further information. If you have an associate with a background in the areas of theoretical physics, biotechnology, or other high-tech disciplines, please contact our Civilian Recruitment Division. The Black Mesa Research Facility is an equal opportunity employer. A reminder to all Black Mesa personnel. Regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility. Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate termination. If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately. Work safe. Work smart. Your future depends on it. Now arriving at Sector C Test Labs and Control Facilities. Please stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity. Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings. Thank you, and have a very safe and productive day.
Morning, Mr. Freeman. Looks like you're running late.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Half-Life'ın ilk serisiyle beraber başlıyoruz. Tüm serisiyle çekmeyi düşünüyorum. Halflife, Gordon Freeman burada çalışan bir tane bilim adamımız. Bilim adamımızın amacı uzaydan bulduğumuz bir tane etkileşimli şeyi kullanmakta olması.
Hey, catch me later. I'll buy you a beer.
Bilim adamımız sonra bizim kahramanımız olacak. Oyun boyunca bize yardımcı olacak. Her türlü bir şekilde.
Biraz oyun sesleri fazla geldi bana. Bir saniye bir kısayım. Çok kıstım ama yine de kısmak lazım. Gordon Freeman bugünlük biraz sabah geç kalmış birisi olaraktan uyanıyor. Ve de merkeze gidiyor. Merkezde tabii şöyle bir şey var. Bilim adamlarımız uzaydan gelen bir tane teknolojiyi kullanmaya çalışıyor.
Hey, Mr. Freeman, I had a bunch of
Kullandığı teknolojide bugün diyorlar ki biraz daha fazla rotasyonu yükseltelim.
Hello.
Biraz daha fazla bir şekilde şey yapalım. Yani biraz daha gücü arttıralım ve daha fazla kullanımı açalım bu şey diyorlar. Ve dedikleri için de bu şekilde deneyde patlamaya yarıyor ve iki X gezegenle biz birleşiyoruz.
Greetings.
Buradan hemen zırhımızı alıyoruz. Bu zaten kullanabileceğimiz en iyi zırhlardan bir tanesi. Kendimiz hem canımızı gördüğümüz hem de diğer şekilde armorumuzu alabildiğimiz üstümüze bir tane zırhımızı alıyoruz. Bu bizi radyoaktif etkilerden de koruyor. Bilim adamlarımız böyle çalışıyor buralarda.
Yes, this all looks nominal.
Go right on through, sir. Looks like you're in the barrel today.
Polisimiz bir açsın kapıyı. Aç kardeşim.
Ah, it's good to see you.
Teşekkür ederiz. Level 3 kapıya girelim hemen. Şunu da açarsan sen teşekkür ederiz. Hemen şöyle asansörümüzü çağıralım. Şöyle basalım tuşumuza da aşağı doğru indirsin bizi. Bu şu anda göndermiş olacağımız taş normalde uzaydan bulunan bir taş. Uzaydan bulunan taş bize ışınlanmayı sağlıyor. Ve de bazı enerji yüklerimizi yükseltmemizi sağlıyor.
Greetings.
Yani dünyada enerji ihtiyacı çok fazla olduğu için bu şekilde enerjiye açık olduğumuz için biz de uzay teknolojilerine yöneliyoruz. Ama bu bizim başımıza büyük bir iş açıyor. Ve de başka bir galaksiden yer almış oluyoruz. Kardeşim kapıyı açın.
Ah, hello, Gordon Freeman.
Can't be bothered right
Hello
It's good to see you.
now.
hello hello, Gordon burada.
We just sent the sample down to the test chamber.
We've boosted the anti-mass spectrometer to 105%.
Kapıyı açar mısın canım?
Please, leave
Ha, burada deneyi
Get
me alone until after the experiment.
yapacaklarını vesaire söylüyorlar.
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample.
Bugün tabi dozu biraz daha arttırdılar. Daha fazla bir doz verdiler.
I gather they went to some lengths to get it. Excuse me, Gordon, but I'm rather
Hadi canım fazla konuşma. Excuse me, tamam
Gordon,
busy now.
anladık.
in the test chamber.
Aç kapıyı. Ha, tamam ses geldi. Hadi kapıyı açar mısınız? Şu Arap bacılı açıyor kapıyı, güzel. Aç bakayım kapıyı canım benim.
Hah, sağ olasın. Şöyle hemen geçelim.
Hello? It's about to go critical.
Bunlar bizim orada ne oldu? Ha, sıkıntı yok. Bunlar enerji üretimlerimiz bizim ve ışınlanmayı sağlayan güçlerimiz.
Going on with our equipment? It wasn't meant to do this in the first place.
Şurada görmüş olduğunuz gibi bir kademe daha fazla arttırılmış güç var. Şöyle bir asansörümüzü çağıralım. Aşağı basıp da asansör çağıralım, ne bileyim yani. Şöyle bir asansörümüze basalım. Aşağı doğru tamam okey de <laughs> aşağı doğru basarak çağırmak o da bayağı şeymiş. Genellikle bu tesis hani Black Mesa olaraktan normalde bize enerji sağlaması için yapılmış bir tesis.
I'm afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedures today, Gordon.
Ve de uzay teknolojisini araştıran, yani bizim ülkemize, dünyamıza daha fazla bir şeyler yapmak için üretilmiş bir yer ama
Yes, but with good reason. This is a rare opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet.
You'll just have to, and, potentially, the most unstable.
şunu açarsan kardeşim, sen de şunu açarsan kardeşim.
Now, if you follow standard insertion procedures, everything will be fine.
Heh, sen şuna git, sen de şuna git. Aç bakayım kapıları.
I don't know how you can say that, although I will admit that the possibility of a resonance cascade scenario is extremely unlikely.
Ya bugün geç kaldığımı ben de biliyorum da.
Gordon doesn't need to hear all this.
Kapıları açarsanız ben de başlarım deneyi.
He's a highly trained professional. We've assured the administrator that nothing will go wrong.
Ah, yes, you're right.
Half-Life'da çok eski bir sürüm olduğu için
Gordon, we have complete Aren't you supposed to be in the test?
Well, go ahead.
1920-1080 bir kayıt bulamazsınız.
Let's let him in now.
Hani yapabilirsiniz yine bazı modlarla yapabilirsiniz ama hiç gerek duymadım. Eski haliyle beraber çekmeyi düşünüyorum. Şöyle hemen çıkalım. Zaten deneyimize başlatalım yukarıdan. Şöyle geldik.
Testing.
Kardeşim test okey.
Testing. Everything seems to be in order.
Hazırız hazırız.
All right, Gordon, your suit should keep you comfortable through all this. The specimen will be delivered to you in a few moments.
Beni gördüğüne seviniyorsun yani. Güzelmiş.
If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the antimass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives.
Bu G-Mod aslında bize çok feci tehlikeli olan bir adam. Aslında bizi hani dış taraftan yöneten birisi gibi bir şey. Şuradan başlatalım biz deneyimizi. Şöyle bir aşağı inelim. Oradan gücü verdik şu an makineye. Makinemiz dönmeye başladı. Aslında taşı kıraraktan içindeki enerjisini alıyoruz. Ve de bu enerji bizim ışınlanmamızı, başka
Very good. We'll take it from here.
Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1.
materyallerde enerji kullanmamızı ve daha çok ileri gitmemizi sağlıyor. Yani normalde Halflife yani böyle savaş oyunu değil sadece.
Are you seeing predictable phase arrays?
Bilim oyunu. Herkes savaş oyunu gibi bakıyor çünkü niye? Zombilerle savaşıyorsun, işte şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun.
Stage 2 emitters activating now.
Mantık o değil aslında.
Aslında biz birisinin bir tane gezegenin materyalini çalıyoruz.
Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, nor how long the reading will take. Please, work as quickly as you can.
Çaldığımız materyali kullanmaya başlıyoruz ve çaldığımız materyalden dolayı yanlışlıkla çok fazla enerji verdiğimiz için
Altering capacitors to 1, 4, 5%.
enerji bize tehlike yaratıyor ve iki tarafı da birleştiriyor.
It's probably not a problem, probably, but I'm showing a small discrepancy in...
Ve de diğer taraftaki canavarlar bizim ülkemize gelmeye başlıyor.
Well, no, it's well within acceptable bounds again. Sustaining signal.
Biraz çok konuşmadım mı kardeşim? Kapıyı açar mısın?
I've just been informed that the sample is ready, Gordon.
Ha, teşekkür ederim.
It should be coming up to you any Look to the delivery system for your specimen.
Hemen şöyle bir gelsin taşımız. Genellikle bize bunu sağlayan genellikle Gmod oluyor. Gmod olduğu için bize yardımcı olmaya çalışıyor. Hemen şöyle ittirelim. Ve deneyimiz başladı.
Look at Gordon!
Get away from the
Shutting down.
Gordon kendini koru vesaire.
Attempting shutdown. It's not shutting down.
Koruyalım kendimizi.
It's not.
Evet. Neyle kapatayım? Kapat diyorsun da neyle kapatayım? Ha, bu esnadan itibaren direktmen iki tane alan birbiriyle birleşiyor. İki gezegenin yolu birbiriyle birleşiyor. Ve de geçitler açılıyor. Geçitlerin içerisinden ise canavarlar gelmeye başlıyor. Yani oradaki aslında normalde bizim hani burada bize saldırgan olan köpek gibi tarzlı hayvanlar diyelim. Oradaki hayvanlar buraya geçmiş oluyor. Örümcekler olsun, diğer şeyler olsun. Görmüş olduğumuz gibi. Ha, bizim timsahlar gibi. Etraf dolanalım diyecektim. Dolaştırmadı. Yani bunlar da aslında başka bir ırk olaraktan gelenler. Ve Half-Life'in güzel sesiyle başlıyoruz. Şöyle hemen kaçalım. Half-Life'in hikayesi aslında çok güzel. Şöyle ben kendi gözümle basayım. Açılması lazım. Açılman lazım. Hadi. Tamam. Güzel. Ver ver. Güzel. Vay kardeşim. Allah belanı versin. Korkuttu la beni. Şöyle hemen kaçalım. Öncelikle hani siz de olsanız, Gordon Freeman için demiyorum. Kendiniz de olsanız ilk başta kendiniz kaçmaya çalışırsınız. Adamlar burada duruyor. Arkadaşa
Why didn't they listen?
sen bir gel bakayım.
Tried to warn them.
I never thought I'd see a resonance cascade, let alone create one.
Görmüş olduğumuz gibi yüksek yerler, ışınlanma yerleri olduğu için ışınlanan kişiler buraya gelmiş. Yani ışınlanan canavarlar.
Gordon, you're alive.
Şunu açar mısın kardeşim?
Thank God for that hazard suit.
Gel gel.
I'm afraid to move him, and all our phones are out.
Tam anladım canım da yani şu creeper şimdi bizi yiyecek.
Please, get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here. You'll need me to activate the retinal scanners.
Yüksek enerjili olan görmüş olduğunuz gibi patlamış direkt.
I'm sure the rest of the science team will gladly help you.
Diğeri ise azalmış. Kardeşim bir gelir misin?
Well, yes.
Gel la gel. Yes yes gel. Gel kapıyı aç bana gel. Aç bakayım. Aç kardeşim. Gözleriniz zarar görmesin. Şuradan fazla güçlü. Go. Tamam güzel. Şuradan hemen kaçalım. Canımız biraz azaldı. Görmüş olduğunuz gibi her yerden saldırılar yükseliyor. Şimdi ben şuradan bir geçeyim. İlk silahımızı da aldık, levyemizi. Geçelim. O neydi lan? Asansörle aşağı göndermiş olduk. Şuradan kaçalım hemen. Hop attım.
What the hell are these things? And why are they wearing science team uniforms?
Lan bana sıkıyorsun lan güdük.
This. Ooh, something's died.
Security'mi rahat bırak. Gel bakayım security. Burada bir adam ölmüş. O adam aslında kullanabilirim ya. Gel buraya. Gel lan buraya. Gel oğlum gel.
Okay, we might live longer if we work together.
Gel oğlum gel gel. Gel. Sık. Heh. Hiç öyle tarayasım yok.
Got one!
Bir tane saçmalık var. Şöyle bir şey var. Direkt bu adamların böyle dönüşmesi biraz garip oyunda. Yani biraz beklenebilir. Şuradan biraz armor alayım ben. Sen de kardeşim biraz bekle. Hayda açılmıyor mu? Aha. Mermilerimizi çalalım. Şuraya gelip buradan armorlarınızı alabilirsiniz. Canımızı fulleyip daha demin geldiğimizi görmüştük tuvaletin orada. Bu duvarlarda görmüş olduğunuz şeyler kendinize can basabiliyorsunuz. Burada bir tane ara boşluk olması lazım da. Nerede la o? Hah, yok burada değil. Allah Allah. Burada mıydı? Yok. Burada da yok. Gel gidelim gel. Gel security kardeşim gel. Lan oğlum başım döndü lan. Mouse ayarını birazcık düşüreyim. Sensitivity çok fazla. Böyle 1.8 olsa yeter galiba. Fazla mı olur? Yani bayağı bir az oldu. 2.4 olsun. Yeter ya. Fazla hareket etmeyeceğiz zaten. Böyle hızlıca şuradan geçelim. Gel kardeşim gel gel gel.
Şunu bir vur lan. Ha, aferin. Şuna basalım. Hop, düşüyordu. Aslında sen bir gelsen kardeşler. Sen burada kal, korumayı sağla. Orada bir tane krep var. Kreple hiç işim yok benim. Lan zıplasana. Bak seni. Kreple hiç uğraşmayacağım. Direkt ilerliyorum. Tipe, tipe bak tipe. Çok fazla radyasyona denk gelirse, yani çok fazla ışığa denk gelirse bu krepler direkt ölüyor. Bunu da bozmuşlar lan. Orada takıla dursun, bana bir zararı yok onun. Buradan da silahımızı alalım. Adam kendisine can basmaya çalışırken öldü. Şöyle bir geçelim. Kontrolleri çok kötü lan bunun.
Yes, let's go.
Gel.
Oh no.
Gel kardeşim. Ne? Kıban mı? Lan o neydi? Ha, burada saklanmış bir dayımız var.
Oh no.
Ne? Bana bir can bas lan. Bir armor bir şey ver lan.
Oh dear!
Tamam şöyle. Kendimiz bir tane askeri üssü olduğumuz için istediğimiz gibi hareket edebiliyoruz.
I'm going to stay here and wait for my colleague.
Burası açıldı. Açıldı mı lan? Aha.
My goodness!
Gelsene kardeş. Gel. Lan
With my brains and you're going to have to leave me here, Gordon.
gel lan. Aman diyor gelmiyor ya. Gerizekalı mıdır? Aman aman demeyi biliyor bir de gelmiyor.
I certainly hope you know what you're doing.
Gel. Gel abicim gel. Gel bana kapıyı aç gel.
Ha, vurdum öldürdüm. Gel. Aç bana kapıyı.
It appears the containment system has completely failed.
Ölmüş müsün? Ölmüş. Tamam. Ben daha çok mermimizi alalım. El bombalarımızı alalım. Tamam. Kardeşim siz orada takıla durun. Ben şurayı hemen halletmem lazım. Ne dedi la bunun çıkışı? Ben çıkışı bulamadım. İyi. Oo kardeşim ne yapıyorsun? Baba adam nerede? Merhaba. De git lan. Bilim adasın diye açacağım mı sandın? Karşı tarafa da lan oğlum tutamadık da diyecek. Tamam bu kardeşim buradaymış. Bildiğin lağım suyun içerisine beni salıyorlar. Aşağıda geçeceğiz hemen. Şöyle mermiyi alalım. Yani her yer canavarla dolu. Her yer canavarla dolu. Her yer canavar kaynıyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Aman Dodge mekanik. Yani <laughs> yeni oyunlarda aslında bu sistematik kullanılmış. Yani yukarıdan bir şey düşüyor ve kaçmaya çalışıyorsun sağa sola. Da ne bileyim. <laughs> Yeni tarzda oyunlarda değil, küçük oyunlarda bunlar çok kullanılmış. Böyle aldık, atladık. Oo. Sayıları çokmuş lan bunlar. Buraya nasıl çıkacağım lan ben? Neyse oraya çıkmakla işim yok. Ve hayvan etiymiş büyük timsahlardan da geldi. Ben hemen şöyle geçelim. Armor'dan niye gitmedi lan?
Burası tesis olduğu için. Burada mıydı la o canavar? Geber. Şöyle hemen alalım. Nasıl yapacağız la burada? Burayı ben unutmuşum. Aşağı inebiliriz. Şurada bir kapımız varmış. Ana aynı yere de geri geldim lan. Şurada bir canımı fulleyim de. Ben geçersem ölürüm galiba. Asit diye biliyorum yerleri. Aa yo, asit değilmiş lan. Asit değilmiş. Şöyle ben şöyle geçebiliyormuşum. Güzel. Bir an unuttum dedim nasıl geçeceğiz lan karşıya dedim de. Mekanikleri çok büyük sıkıntı. Yeni oyunlar gibi bir değil. Çok kötü mekanikleri var. Hemen şuradan bir geçelim. Kapımızı açalım. Yine yaratıklar çıkabilir. Halflife genellikle çok büyük bir şeyin içerisinde oynanan bir oyun. Hani tesisin içerisinde oynanan bir oyun. Burası komple bir tesis. Tesisin içerisinden önce bir çıkartmaya çalışıyoruz kendimizi. Bir tesisten kurtulmamız lazım. Şimdi buralarda hiç sevmediğim şeyler parkur yerleri. Parkurlara hiç pek bayılan bir insan değilim. Şuradan şuraya hop hop tamam. Buradan oraya atlasam canım gider ama atlayacağız. Tamam, güzel. 25 canla kurtardık. Güzel. Yani parkur yeteneklerini falan keşfediyorsunuz. Oyun size aslında diğer şu an güncel oyunlar gibi parkurlar, hani sen şu tarafa git kardeşim, hani buradan jump atla vesaire diyeceği yere eski bir oyun olduğu için direktmen yavaş yavaş öğretiyor bu konuyu. Asansör çağıralım. Şöyle bir geçelim.
It's all about humanity.
About humanity.